yirmi dört faktöriyel artı yirmi beş faktöriyelin içinde kaç tane maksimum sayıda iki var, kaç tane üç var bunu bulmamız lazım. Şimdi yirmi dört faktöriyel artı yirmi beş faktöriyeli kaça benzetebiliriz? En küçüğü hangisi? yirmi dört faktöriyel. yirmi dört faktöriyel artı yirmi beş çarpı yirmi dört faktöriyel diye yazılır mı? Ortak parantezi alalım. yirmi dört faktöriyel parantezinde. Burada ne kaldı? bir. Burada ne kaldı? yirmi beş. Ne oldu? yirmi dört faktöriyel çarpı yirmi altı oldu. Peki arkadaşlar yirmi dört faktöriyelin içinde kaç tane iki var? Bunu bulmak için ne yapıyoruz?
Yirmi iki tane.
yirmi dörde evet sürekli ikiye bölüyoruz. on iki tane ikiye böldüm, altı ikiye böldüm, üç ikiye böldüm, bir. Bölümlerin toplamını alıyorum. on sekiz, yirmi bir, yirmi iki tane değil mi? Yani maksimum sayıda yirmi iki tane iki bulunur bunun içinde. Ama yirmi altının içinden de iki gelmez mi? Kaç tane iki gelir yirmi altıdan? Böyle kafada bölme yapmaya çalışanlar var tahminimce. Bölme yapmıyoruz. Bu faktöriyel değil. yirmi altı sayısı iki çarpı on üçtür değil mi? Bu yüzden buradan bir tanecik iki gelir. Buradan da yirmi iki tane mi gelmişti? Toplamda yirmi üç tane iki var elimde. Yani x'in alacağı maksimum değer yirmi üç. Gelelim üç sayısına. Aynı şekilde yirmi dördü sürekli üçe bölüyorum. sekiz, üçe böldüm, iki, on tane. Peki yirmi altının içinde üç var mıdır? Çarpan olarak yok değil mi? O zaman sadece on yazabiliyorum. Y'ye maksimum on yazıyorum. Benden istenen x artı y'nin maksimum değeri, yani yirmi üç artı ondan otuz üç olur. Var mı anlaşılmayan bir yer?